Rusların Kafkasya'da ortadan kaldırmak istediği İslamiyet'i tekrar ihya etmek ve yaymak için uğraşan, devasa güce sahip Rus ordularına kan kusturan namı değer Kafkasya Kartalı Şeyh Şamil. Şeyh Şamil 1797 senesinde Dağıstan'ın Gimri köyünde dünyaya geldi. Bölgede önemli bir din adamı olan Şeyh Cemalettin Gazi Kumuki'den dersler aldı. At binme ve kılıç kullanımında üstün becerilere sahipti. Güçlü bir vücut yapısı olan Şamil, aynı zamanda güreş ve atıcılıkta kendini geliştirdi. 30'lu yaşlarına kadar tefsir, hadis, fıkıh, edebiyat, tarih, fen gibi pek çok alanda eğitim aldı. O dönemde Rus esareti altında Kafkasya'yı kurtarmak için Dağıstan'da başlattığı özgürlük mücadelesi kısa zamanda pek çok bölgeye yayıldı. Diğer esaret altında yaşayan milletleri de bir araya getirerek Rusya İmparatorluğu'na büyük darbeler vurdu. Kafkasya'da yaşayan Türkler Şamil'i başlarına lider olarak seçtiler. Döneminde baruthaneler, tophaneler, silahhaneler yaptırarak dağınık halde bulunan ordusunu güçlendirdi ve düzenli bir hale getirdi. Şeyh Şamil bölgede kontrol sağlamaya devam ederken Ruslar da bölgedeki emellerini gerçekleştirmek için baskı kurmaya devam etmekteydi. Şeyh Şamil davasına sadık bir insandı. Savaş dönemlerinde halktan bazıları artık teslim olalım, anlaşma yapalım diye hayıflanmaya başlamıştı. Bunun üzerine Şeyh Şamil teslim olmaktan bahsedene kırbaç cezası vermeyi uygun gördü. Bu duruma çekinen halk çareyi Şamil'in annesine gitmekte bulmuşlardı. Annesi Şeyh Şamil'e teslim olma teklifini sununca Şeyh Şamil koymuş olduğu kanundan ödün vermedi. Cezayı yaşlı bir kadın çekemeyeceğinden ceza oğluna intikal ettirilmiş, böylece Şeyh Şamil kendini kırbaçlattırmıştır. Dönemin en güçlü devletlerinden biri olan Rusların engellemesiyle dost olan ülkelerden gelen yardımlar da kesilince Şeyh Şamil ülkesinin gücünün tükenişini görmüştü. 25 yıl boyunca birkaç bin kişilik ordu ve sınırlı imkanlarla Rusya İmparatorluğu'na ağır kayıplar yaşattı ve ilerleyişlerinin önüne geçti. 1859'un 6 Eylül'ünde 70 bin kişilik Rus ordusuna yanında birkaç yüz kişi kalıncaya kadar direndikten sonra savaşı sürdürmesinin tehlikeli olduğunu anlayan Şeyh Şamil, Çarlık yetkilileriyle görüşmeler yaparak silah bırakma yolunu seçti.
Esaret yıllarında Rus generallerinden birisi Şeyh Şamil'i yemek yemek için karşısına aldı. Ve Şamil'in iştahlı bir şekilde yemek yediğini görünce yanındakilere "Korkarım bu adam birazdan bizi de yer" diye söylendi. Bunun üzerine Şeyh Şamil tarihe geçecek şu cevabı verdi. "Korkmayın, dinimizde domuz eti yemek haramdır." 10 yıllık esaretinin ardından Şeyh Şamil'in hacca gitme isteği kabul edildi. Şamil ilk olarak İstanbul'a gitti. Osmanlı padişahı olan Sultan Abdülaziz tarafından sarayda saygıyla ağırlandı. Halk bu kahramanı görebilmek için sarayın önlerine koştu. İstanbul'da bir süre kaldıktan sonra hac vazifesini yerine getirmek için Mekke'ye gitti. 74 yaşlarına gelen ve yorgun düşen Şamil 4 Şubat 1871 tarihinde hayatını kaybetti. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.